Kınalı parmağını altın yüzük takayım. Kınalı parmağını altın yüzük takayım. Ne yandan geleceksin, boylarına bakayım, boylarına bak. Ne yandan geleceksin, boylarına bakayım, boylarına bak. Yaz gelince yaylaya çiçekler açar sarı. Yaz gelince yaylaya çiçekler açar sarı. Daralıyor yüreğim, üç gün görmesem yari, üç gün görmesem. Daralıyor yüreğim, üç gün görmesem yari, üç gün görmesem. Ay çalar yüzün gibi, parlasın yıldız gibi. Ay çalar yüzün gibi, parlarsın yıldız gibi. Açtı yarım geluyi, baharın gülü gibi, baharın gülü. Açtı yarım geluyi, baharın gülü gibi, baharın gülü. Yaz gelince yaylaya çiçekler açar sarı. Yaz gelince yaylaya çiçekler açar sarı. Daralıyor yüreğim, üç gün görmesem yari, üç gün görmesem. Daralıyor yüreğim, üç gün görmesem yari, üç gün görmesem. Ay parçası duruyor ya bakın gidenlere. Ay parçası duruyor ya bakın gidenlere. Allah sabırlar versin sevdalık çekenlere, sevdalık çeken. Allah sabırlar versin sevdalık çekenlere, sevdalık çeken. Yaz gelince yaylaya çiçekler açar sarı. Yaz gelince yaylaya çiçekler açar sarı. Daralıyor yüreğim, üç gün görmesem yari, üç gün görmesem. Daralıyor yüreğim, üç gün görmesem yari, üç gün görmesem.